Merhaba, ben Ayşe. Bu da benim canım ablam. İki günlük kısa bir tatil planladıktan sonra yola çıktık ve Brüksel'e vardık. Aslında amacımız Brüksel'i gezmek değil. Gerçi amacımızın dışında her şeyi yaptık. Asıl amacımız Brüj ve Gent'i ziyaret etmek. Ancak havalimanı Brüksel'de olduğu için ilk olarak buraya geliyorsunuz. Bizim de bir iki saat zamanımız vardı ve biraz da Brüksel'i görelim dedik. Görebildik mi? Pek emin değilim <laughs> ama işte bir şeyler denedik. Uçaktan indikten sonra tabii ilk olarak valizlerinizi almanız gerekiyor. Bu valiz bekleme alanında bir sürü sıkıntı yaşadık. Acaba bu valizler bizim mi? Bizim valizlerimiz geldi mi? Gitti mi? Neyse, yaklaşık bir saat bekledikten sonra valizleri aldık ve buradan çıktık. Sonra shuttle'a binmek için Flipgo'nun uygulamasından kendimize iki tane bilet aldık. Biletler kişi başı on sekiz doksan. Otobüs gelmeden önce burada herkesle beraber bu sırada bekliyorsunuz tabii ki. Canım ablam beklemekten bir çare olmuş. Daha sonra otobüsümüze bindik. İşte efendim, ah bu ne kadar güzel yeşil bir çevreymiş böyle diye diye Midi Station'a varıyorsunuz. Midi Station'dansa Central trenine binmeniz gerekiyor. Şimdi burada çok basitmiş gibi gözüküyor ama aslında basit. Evet, aslında basit. Ama biz <laughs> karıştırdık ve bir durak fazla gittik. Sonrasında tekrardan trenden inip Central trenine bir daha bindik ve ters yöne doğru tekrar gittik. Yani aslında ilk yaptığımız yön tersmiş ama, e, biz onu neyse ki çok geç olmadan fark ettik. Çok zor bir şey değildi aslında. Ama birazcık yolda zamanınızı harcıyorsunuz diyebilirim. Yani bizim indiğimiz havalimanı biraz şehir merkezine uzak olduğu için uçaktan in, shuttle'a bin, shuttle'dan in, trene bin, tekrar trenden in, bir daha trene bin falan derken maalesef biraz zamanınız geçiyor. Ama değiyor mu derseniz, bizden daha iyi bir plan yaparsanız evet değebilir. <laughs> Biz yaptığımız hiçbir plana uyamadık. Aslında bir sürü plan yapmıştım. Gezilecek her yeri yazmıştım. Ama o aceleyle hiçbir yeri gezemedik diyebilirim. Belirli bazı gezmeniz gereken yerlere biz de uğradık. Burada gördüğünüz gibi. Şu an içinde bulunduğumuz bu galeri, Galeries Royale Saint Hubert. Avrupa'nın en eski kapalı alışveriş galerilerinden biri. İçinde çok ünlü çikolata dükkanları da var. Biz Leonidas'tan çikolata aldık. Gerçekten çok da güzeldi. Ama çikolata dükkanlarında fiyatlar biraz pahalı, bilginiz olsun. Sonra efendim Belçika'nın en ünlü şeyi Chez Leon'da midye patates yemekmiş. Biz de yaptık mı derseniz hep beraber izleyelim. Evet, çok meşhur bir yere gidecekken son anda <laughs> dışarıda yerler olmadığını fark edince ablamın eee, şey ne yaptık?
Dışarıda oturmayı isteğini <laughs> kırmadık.
İsteğini kıramadık ve karşısındaki bambaşka bir yere geldik. O kadar da video da çekmiştim oraya ama olmadı. Buraya deneyeceğiz. Belki de burası daha güzeldir değil mi abla? Yani sonuçta internette bazen yazıyorlar. Çok iyi diye herkes oraya gidiyor.
Evet. Aynen.
Yani ama küçük işletmelere destek olalım yani bence.
Burası da çok küçük bir işletmeye benzemiyor.
Yani evet <laughs> değil ama.
Kamerayı da abla yerleştiremedim.
Bunun içine midyeler dolacak. Tencerede midye diye bir şey değil mi abla normalde? Ama biz daha e, meşhur olmayan bir mekana geldiğimiz için böyle sahanda midye şeklinde getiriyorlar. Ve biralarımız. Ve içerisi. Demin şaka yaptım. Tencerede getirdiler midyemizi. Çöplerini de bunun içine koyacağız. Evet, böyle menü olaraktan geliyor. Midyeler ve de patates. Ablam da menünün içinde.
Evet. <laughs>
O zaman
yirmi euro karşılığında beni de buraya oturttular.
afiyet olsun canım.
Afiyet olsun canım.
Evet abla, yorumlarını alalım. Evet. Maşallah bayağı yemişsin.
Hmm. <laughs> Beğendim.
Hani kötü yorum yapmazsın herhalde.
Yani sona, <laughs> sona doğru beğendim sosa geldikçe.
<laughs>
Baştan biraz yavan geldi bana.
Hı hı. Sosunu şöyle gösterelim.
Ee, şöyle sosunu da göster.
Sona kalan. Sona kalan sosu bu.
Evet, sonu bana kaldı. Çok mutluyum. <laughs> Ayşe doydu çünkü. <laughs> Yani e, biz pilavlı yemeğe alıştığımız için bize biraz boş geldi. Yani hani yavan geldi, evet.
Yavan geldi değil mi? Evet.
Hani bir onlar da böyle hani birisi söylese içine pilav da konuyor diye <laughs> bilseler iyi olur gibi geldi bana.
Yani. O zaman daha çok satarlardı bence de.
Bence de daha çok satarlar yani.
Ya böyle de sosu sosu güzel bu bunun aslında da.
Öyle düşündüm. Sosu çok iyi. Evet, sosu çok iyi. Ama hani doyurucu bir şey değil yani. Yavan geldi biraz.
Ya biranın yanında atıştırmalık.
Aynen, atıştırmalık patates gibi atıştırmalık yani.
Evet. Evet, ben de beğendim.
Böyle.
Yani bayağı yedim ben de. Ama hani böyle mesela e, arada bir yenir yani ama hani bizim midye gibi hadi bu akşam da midye yemeye gidelim değil bence.
Evet. Brüksel'e geldikçe <laughs> yenir.
Değil mi? <laughs> O da ayda yılda bir yani belki. <laughs> Beş yılda bir. <laughs> Şimdi ablam güncelleme yapmak istedi.
<laughs> Güncelleme yapmak istiyorum, evet.
Evet.
Ee, baştan hani böyle pilavsız falan diye bana, bana yavan gelmişti ama şimdi bu sosla beraber çok iyi oldu.
Acaba mı dendi.
Yani ben bunu böyle e, tek başıma <laughs> yedim sayılır yani. E, beğendim, benim puanım on.
Ablam içinde şarap var diye sosu da içmiş. <laughs> Yemeğimizi bitirdik. Değil mi abla?
Evet. Doyduk, rahatladık.
Doyduk, rahatladık, yüzümüz güldü. Kısa bir tur yapmış olduk. İnşallah şu anda uygun uygun treni bulacağız bu sefer. <laughs> Ya, olması gereken treni bulacağız bu sefer inşallah.
Kaybolmadan.
Hadi bakalım gidiyoruz.
Hadi bakalım. Brüj'de görüşürüz.
Şimdi diyebilirsiniz ki ya bu nasıl gezmek, böyle gezmek mi olur? Haklısınız arkadaşlar.
Böyle gezmek olmaz. Ama bizim aslında amacımız dediğim gibi Brüksel'i gezmek değil. Biz Brüj'e gitmek istiyoruz. Çok kısa da bir zamanımız vardı. Acaba bunu değerlendirebilir miyiz diye düşündük. Hadi bir Brüksel merkeze gidelim, içimizde kalmasın dedik ve yapabildiklerimiz bunlar oldu. Çünkü biraz da acele etmek istedik. İşte hava karardığında hiç etrafı bilmiyoruz. Acaba bir şey olur mu vesaire diye en hızlı şekilde yapabileceklerimizi yaptık ve Brüj'e tren biletimizi aldık. Brüksel mini market turu. Bizdeki bir çikolataya benziyor bu ya.
Burada da şey bulmak çok zor. Ee, su. <laughs> Yani sadece su. Ya gazlı ya bir meyveli.
Sadece su bulmak çok zor. Evet.
Ha.
Evet, ablam suyu buldu.
Evet ama işte inşallah umarım gerçek sudur yani.
Çölde gibi hissetti. Yazıyordur üstünde abla.
Alplerden gelmiş.
Gerçek bir su. <laughs> Gerçek bir su diye ben daha içmeden gerçek bir su olduğunu iddia edebilirim. Bak burada da bir sürü su varmış.
Evet ama işte bunların mesela pembelerinde gaz oluyor. Mavilerinde bir şey değişik yani böyle. Yani Avrupa'nın her yerinde bence böyle.
Ay şeftaliler. Brüksel'den Brüj'e gitmek için tekrardan Sentral İstasyonu'na gelmeniz lazım. Şimdi anlatırken ya ne kadar kolaydı aslında, tüm peronlar yazıyordu falan diye düşünüyorum ama biz niye o kadar zorluk yaşamışız bilmiyorum. Ne demeliyim? Ben de bilmiyorum ne demeliyiz. Doğru yerde beklediğimize inanıyoruz. Daha bir
Kaybolursak bizi burada arayın.
Arayın Brüksel. Ee, yedi sekiz dakikamız var. Bence doğru yerdeyiz. Bu sefer öyle düşünüyorum. Bilgili, çok bilgili duran bir teyzeye sorduğumuzu düşünüyorum yani.
Gözlüğünü taktı.
Gerçekten. Ve yardımcı oldu yani. Yakından okudu. Aslında her şey o kadar da zor değilmiş arkadaşlar ama insan bilmeyince öyle oluyor işte. Tek bir uygulamadan bütün tren biletlerinizi alabiliyorsunuz. Peron numaraları hepsi yazıyor. Basit bir şekilde bulabiliyorsunuz.
Evet, şu ana kadar yaşadıklarımızı bir özet geçelim abla. Ablamla ayrı ayrı oturduk bu arada. Yeter yani. Şöyle göstereyim. Trende kimse olmadığı için rahat rahat birbirimizden uzakta. Ay, vakit geçirebiliyoruz. Hı. Şimdi ne yaptık? Söyleyebileceklerimiz. Havalimanına geldik. Değil mi?
Evet.
Havalimanından sonra shuttle'a bindik.
Shuttle'ım.
Shuttle'a bindik. Shuttle gayet kolay bulunuyordu. Havalimanı çok küçük. Adı neydi abla? Çar, Çar, Charleroi.
Charleroi. Charleroi.
Böyle bir isim. Tam olarak nasıl söylendiğini bilmiyoruz. Charleroi böyle bir şey. Ee, çok küçük. Hemen shuttle'ı bulabiliyorsun. Shuttle'dan indin. Shuttle seni Brüksel Midi Station'da indiriyor. Midi Station'dan sonra isterseniz yürüyebilirsiniz, isterseniz de e, Central trenine binebilirsiniz.
Evet.
İki buçuk euro. Sadece iki buçuk euro. Peki shuttle ne kadar? on sekiz doksan. on sekiz doksanına var. İki kişi indirimliydi. Şimdi bunu tam hesaplayamam çünkü matematiğim o kadar iyi değil.
otuz yedi doksandı iki kişi.
Evet ama o indirimli haliydi değil mi? Yani on sekiz doksan on sekiz doksanı da zaten yapınca öyle ediyor yani zaten değil mi?
Evet evet. otuz dokuz ediyordu aslında.
Umarım öyledir. Ondan sonra ona da iki kişi otuz yedi doksan ödedik. Tek kişi on sekiz doksan, iki kişi otuz yedi doksan indik efendim oradan e, iki buçukta Central trenini ödedik. Değdi mi dersen değmeyebilir. Ya yapılmayabilir ama biz böyle bir gidelim görelim Brüksel'i dedik. Zaten aa şuraya buraya gidelim derken e, görmek istediğimiz yerlerin içinden geçmiş olduk. Onları da otomatikman görmüş olduk. Neyse çok da kafa karışıklığı olmasın, hadi hemen Brüj'e gidelim dedik. Tren istasyonuna geldik. Çok zor olacağını düşündük ama benim üstün zekam sayesinde <laughs> hemen trenimizi bulduk. Aa abla baksana ne güzel böyle, ne onlar ya, koyun gibiler değil gibiler. Lama gibiler aynı. <laughs> Evet. Neyse bunu araştıracağım, burada lama var mı diye rezil olmak istemiyorum. Ondan sonra hemen trenimizi bulduk. Yaklaşık olarak bir buçuk saat gideceğiz. Ondan sonra da Brüj'e varacağız inşallah. Değil mi abla?
Evet inşallah.
<laughs> Tatlı canavarı olarak biz daha şehir merkezine gitmeden hemen ünlü waffle mekanı olan Chez Albert'i tren istasyonunda bulduk ve denemek için yedik. Harikaydı.